Anadolu'da çıkmış, kendi kendini yetiştirmiş, tamamen de öz fikriyle bir yerlere gelmek istemiş, gelmiş de bilhassa şiirde ismini duyurmuş bir adamdır.
Abdurrahim abi hiç Abdurrahim abiyi tanımayan insanların da sesi olmuştur.
Çok güzel bir ifadesi vardı benim gördüğüm. Ne dostlarımız kabul ettiğimiz derecede iyidirler, ne de düşman saydıklarımız tahmin ettiğimiz derecede kötü. Beni de öyle değerlendirin diye kendisinin çok güzel bir sözü var.
Abdürrahim Karakoç Yunus'tur. Abdürrahim Karakoç Fuzuli'dir. Abdürrahim Karakoç Karacaoğlan'dır, Pir Sultan'dır. Abdürrahim Karakoç bu toprağın sesidir. Bu toprağın öz evladıdır. Bu toprağın sazsız ozanı, sessiz kahramanıdır bana göre.
Ne Karacaoğlan ne Yunus, zaten kendisi de benim yaptığım röportajda öyle demek dedi, demekteydi. Ee, ben ne Yunus'um ne Karacaoğlan, ben benim.
yetmişli yıllardaki Karakoç öyle bir Karakoç'tur ki Türk'üm diyen, Müslümanım diyen, vatanseverim diyen her Türk evladının fikir kursağında Karakoç'un dörtlükleri vardır. Kurda yürek oldum, kartala kanat, gönülden gönüle aktım gel de gör. Bir neslin yüreğidir, bir neslin cesaretidir Abdürrahim Karakoç.
Bir profesörün de çok rahat bir şekilde onu anlayıp onun şiirlerinden keyif alması, bir çobanın da onu anlayıp onun şiirlerinden keyif almasıydı.
E, yani onun yanındayken e, kendinizi güvende hissederdiniz. Ben emin bir adamın yanındayım. Bana burada bir şey olmaz hissi kaplardı içinizi. Dürüst bir adamın yanında olduğunuzu hissederdiniz. E, söylediği sözlerin arkasında başka bir planı olmadığını size hissettirirdi.
Milletin ve sessiz çoğunluğun sesi onun duygularını tema olarak kabul etmiş, milli değerleri, manevi değerleri ve halkın kendisini tema olarak kabul etmiş bir şairdi.
O bir dil virtüozuydu. Konular da inanılmayacak kadar genişti. Aşk, tabiat, siyaset, hamaset, kahramanlık duyguları her şey girdi şiirlerine.
Bir kere geleneksel Türk Edebiyatı'nın yirminci yüzyıldaki en büyük temsilcilerinden biri. Geleneksel dediğim edebiyat bir ucu tasavvufa dayalı ama daha çok da halk edebiyatının klasik örneklerine bağlı, bu Karacaoğlan, Dadaloğlu gibi üstadlara bağlı olduğu gibi aynı zamanda Yunus Emre'ye de bağlı bir e, şiirdi onun şiiri.
Gölgesinde otur ama, yaprak senden incinmesin. Temizlen de girmez ara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tapuduna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana, gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin.
Ve hiçbir şekilde çekincesi olmadan, yani e, hiçbir korkusu olmadan en zor zamanlarda e, sizce bence belki en söylenmeyecek olan sözleri korkusuzca söyleyen bir sanatkardı.
O entelektüel bir şairdi. Fakat halk şiiri tarzında yazıyordu. Halk şiirinin özellikle dört dört üç, altı beş yani klasik on birli şiirinde zirve yaptı. Onun kafiyeleri, onun mazmunları şiirde farklı bir ses oldu ve geleneği muhafaza etmesine rağmen çağdaş formlar, çağdaş deyişler ve çağdaş duygular bunları yakaladı.
O hem koşmada ustaydı, manide ustaydı, destanda ustaydı, hicivde ustaydı. Halk şiirinin hemen hemen her formatını kullanmış büyük bir şairdi.
Yani bir bakıyorsunuz hiciv şairi, ya bu adamdan, bu kadar sağlam hicveden bir şairden sevda şiiri çıkmaz diye düşünüyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz lambada titreyen alev üşüyor diyebiliyor aynı zamanda o şair.
Lambada titreyen alev üşüyor. Bu soyut somut geçişli çok kuvvetli bir orijinal imgedir. Belki altı yedi edebi sanat birden bulunur. Bunun içinde mecaz sistemlerinin, e, teşbihin, istiarenin, abartının, e, tezatın pek çok çeşitlerini görebiliyoruz.
Sevgilimden mektup var mı postacı? Şimdi bir konuşuyor. Yok deyip de beni diyor perişan etme. <laughs> Onun yerine de konuşuyor. Sevgilimden mektup var mı postacı? Uykumu dağıtır korkulu düşler. Gün biter her gece yeniden başlar. Bir evet dünyayı bana bağışlar. Şimdi postacına konuşuyor işte bu. İşte hiç haber çıkmadı, geçti on pazar. Beklerim saatler yıl kadar uzar. Zarfın üzerinde Karakoç yazar. Şimdi bu şiir türüne hiçbir şey uyduramazsın. Yani sözcüğünü değiştiremezsin, heceleri değiştiremezsin. Ee, çünkü bu bir diyalektik bu. Ama öbür taraftan her tarafını oynayabilirsin e, öteki şiirlerin. Karakoç yani benim seçmem ezbere değildir yani. Onu demek istiyorum.
Onun şiirlerinde Mihriban'da en büyük örneğini gördüğümüz pırıl pırıl bir aşk vardır. Ve bu aşk sizin benim yaşadığımız aşklardandır aynı zamanda, ama aynı zamanlarda da Leyla ve Mecnun'a bağlanan bir aşktır.
Yani iki kişi sanki son konuşmada diyor ki kız diyor ki mesela ben gidiyorum ama seni unutmayacağım diyor. Ama ben öyle algılamıyorum. O da diyor ki unutursun. Şundan şundan dolayı. Yıllar sinene yaslanır, hatıraların paslanır, o deli gönlün de uslanır.
Unutmak kolay mı deme, unutursun mihribanım. Unutmak kolay mı deme, unutursun mihribanım. Oğlun kızın olsun hele, unutursun, unutursun mihribanım.
Eskimeyen türkü neden eskimiyor? Çünkü sözler şöyle: soyguncu soysun, vurguncu vursun, bebeğe çağrı. Sen ana karnında boşa uyursun. doksan günde çık gel dokuz ay dursun.
Doğmaya gayret et, doğmaya bebek, sonra geç kalırsın yağmaya bebek. Şimdi çok protest bir şey bu. Tez çık haram süt bul, beleş kundak bul. Yüzsüzlük, soysuzluk, haksızlık makbul. Hukuksal açıdan bir olanak bul. <laughs> İroni de var burada. Bu eskimeyen türkü. Benim yaşamımda bu parça hiç eskimedi mesela. Her zaman bu soygun var. O zaman Karakoç'un o bestesi, şiiri hiç eskimeyecektir.
Kendisini meşhur eden esas şiiri, ilk kitabın sayılır, Hasan'a Mektuplar. Hasan'a Mektuplar, köylü karakterinin en zirve yaptığı, garibanın ele alındığı bir şiir. Dünyanın hiçbir e, sosyalist şiirinin erişemeyeceği derecede sosyalist bir şiir, toplumcu bir şiir.
Hiciv bu çağda böyle yapılır demiştir. Ve hicivin gerçekten ustasıdır Karakoç. Hasan'a Mektuplar zaten baştan sona kadar bir hicivdir. Ülkenin manzarasını anlatır Hasan'a. Hatta der ki, mektup yazdım Hasan'a, ha Hasan'a, Hasan'a.
Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile dar geliyor kardeşim. Kimler çizmiş bu hududu gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim diyor. Gönlüne bile hudut çizdirmeye razı olmayan bir şair.
Bazen hudutlar dar gelir gönlüne, bazen kuşların gözüne Hak yol İslam yazar. Böyle sıra dışı bir Abdurrahim abidir.
Kör dünyanın göbeğine hak yol İslam yazacağız. Kuşların göz bebeğine hak yol İslam yazacağız şiiri. Bu kıtayla başlayan şiiri. Askerlerin miğferine, kanıların tekerine, Buda'nın tunç heykeline hak yol İslam yazacağız. Abdurrahim abi hem bir yol tayin edici, bir rehber olabilir, hem de gerçek bir yoldaş idi. Sizi yarı yolda bırakmazdı, sizi terk etmezdi, siz onu terk etseniz bile.
Senin ak alnından, gök gözlerinden, önce dallar, sonra yapraklar öpsün. Eğilsin yıldızlar tutsun elinden, gecelerden sonra şafaklar öpsün. Aşk diyorlar en mukaddes hayale ve sen de düşesin bu sonsuz hale. Hazdan dudakların olsun bir lale, güller, karanfiller, zambaklar öpsün.
Sende kemal bulmuş renk, şekil, biçim. Yaşamanın öz suyusun bir içim. Olanca suların sağlığı için seni her gün göller, ırmaklar öpsün. Kumral saçlarından nisan yağmuru, yazın ak yüzünden gölgenin moru, ağzından en serin hem de en duru, kayalardan akan kaynaklar öpsün. Çimenler okşasın ayaklarını, çiçekler koklasın parmaklarını. Ben öpmeden önce yanaklarını, varsın teller, tüller, duvaklar öpsün. Kıskançlık çakılı kazıktır serde, bölünsün bu dünya en tatlı yerde. Seni canlı kullar öpmesinler de, kefenler sarılsın, topraklar öpsün.